Zeynep Kumral ve Teoman Kumbaracıbaşı Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden ayrıldı. Dün akşam yirmi üçüncü bölümüyle ekrana gelen Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Müjgan, yıllardır kendisini seven Burhan tarafından öldürüldü. Yürek yakan cenaze sahnesinde oyuncuların performansları izleyicilerden tam not aldı. Diziye veda eden Zeynep Kumral'ın veda mesajı ise herkesi duygulandırdı. T V sekiz ekranlarının sevilen dizisi Doğduğun Ev Kaderindir, dün akşam kadına şiddet ve kadın cinayetlerine tepki gösteren bir bölümle ekrana geldi. Mehdi'nin annesi gibi gördüğü ablası Müjgan, yıllardır aşık olduğu Burhan tarafından öldürüldü. Ani ölümüyle herkesi yasa boğan Müjgan'ın cenaze töreninde gözyaşları sel oldu. Dizide Müjgan karakterini canlandıran Zeynep Kumral ise sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yaptı. Diziden ayrılan oyuncu paylaşımında şu ifadeleri kullandı: "Öncelikle tüm kıymetli DEK seyircisini selamlıyorum. Bu muhteşem yolculuğumda bir yıl boyunca esirgemediğin desteğin ve üstüne düşünerek yaptığın samimi yorumların, mesajların için kalpten teşekkür ederim." Oyunculuk performansları alkış topladı. Ablası Müjgan'ın ölümüyle adeta yıkılan Mehdi karakterini oynayan İbrahim Çelikkol ile Cemile'yi oynayan Elif Sönmez, oyunculuk performansıyla izleyicilerden tam not aldı. Dizinin dün akşam yayınlanan bölümünde Zeynep Kumral ve Teoman Kumbaracıbaşı diziye veda etti. Canımın içi çalışma arkadaşlarım, canım DEK ekibi. Her aktörü heyecanlandıracak, Müjgan gibi bir karaktere nefes olma yolumda beni motive ettiğiniz, inan.